Muhasebe derslerinde konumuz örnek olayın çözülmesi. Bu dersimizde çözüm aşaması üç olarak açılış bilançosunu hazırlayacağız. Bundan önceki derslerimizde arkadaşlar e, açılış bilgilerine göre sermaye bulmuştuk ve daha sonra bu açılış bilgilerini tek düzen hesap planına göre hesaplara aktarmıştık. Şimdi de burada bu hesapları açılış bilançosuna kayıtlarını yapacağız ve açılış bilançosunu hazırlayacağız. Açılış bilançosuna başlığı yazıyoruz. H G işletmesi bir Ekim iki bin on bir tarihli açılış bilançosu. Ve aktif tarafa varlıkları yazacağım. Pasif tarafa kaynakları yazacağım. Hatırlayacağınız gibi. Varlıklar arkadaşlar dönen varlıklar ve duran varlıklar olmak üzere ikiye ayrılıyordu. Kaynaklar da kısa vadeli yabancı kaynaklar üç, uzun vadeli yabancı kaynaklar dört grubu ve öz kaynaklar olmak üzere üç ayrılıyordu. Bu şekilde bir önceki dersimizde çözüm aşaması ikide hesapları aktarmıştım bilgileri. Burada da o hesapları bilançoya aktaracağım. Şimdi bir önceki dersimizde bakın şöyle gidecek olursak çözüm aşaması ikiye. Mesela nakit para on sekiz bin T L demişti. Ben bunu yüz kasa hesabına aktarmıştım. Tek düzen hesap planına göre. Şimdi bu yüz kasa hesabına yani on sekiz bin T L'yi bilançoya yazacağım. yüz kasa hesabı varlıktır arkadaşlar. Ve dönen varlıktır. Bir sene içerisinde paraya çevrilebileceği için zaten bu nakit paradır. Ve kodu da bir ile başlıyor. Ve bir grubuna yani dönen varlıklar grubuna bir grubuna ben bunu yazacağım. Bakın gördüğünüz gibi yüz kasa hesabını yazdım. on sekiz bin T L. Yeniden çıkıyoruz. Banka hesabındaki para on altı bin T L. yüz iki bankaları yazmıştım. Fakat iki tane banka ile çalışıyordum. Akbank ve Vakıfbank. Dolayısıyla ben bunları iki alt hesaba ayırmıştım. yüz iki sıfır bir Akbank, yüz iki sıfır iki Vakıfbank hesabı. E, tek kalemde de yazabilirim. Yani yüz iki bankalar on altı bin T L de diyebilirim. Fakat ayrıntıyı görmek istiyorsam yani yüz iki sıfır bir Akbank'a dokuz bin T L, yüz iki sıfır iki Vakıfbank'a yedi bin T L yazacağım. Hemen bu, bu şekilde bakın yüz iki sıfır bir Akbank dokuz bin T L, yüz iki sıfır bir yazmışım yanlış olmuş, sıfır iki Vakıfbank hesabı yedi bin T L olarak yazıyorum. Daha sonra mallarım yirmi beş bin T L'ydi. yüz elli üç ticari mallar hesabını bunu kaydedeceğim. yüz elli üçte dönen varlıklarda yer alır. Kodu bir ile başlar. Ticari mallar hesabı yirmi beş bin T L yazdım. Bu şekilde dönen varlıklarım bunlardan oluşuyor. Toplam benim elli dokuz bin T L dönen varlığım bulunuyor arkadaşlar. Şunu belirttim. Duran varlıklarıma bakacak olursam hemen şurada hızlı bir şekilde bakalım. otuz bin T L'lik makine ve cihazlarım var. iki yüz elli üç, kırk bin T L'lik demirbaşlarım var. Hemen duran varlıklarımda iki yüz elli üç tesis makine ve cihazlar otuz bin T L, iki yüz elli beş demirbaşlar kırk bin T L. Toplam duran varlığım yetmiş bin T L. Bu şekilde arkadaşlar aktif toplamım yani benim varlıklarımın toplamı elli dokuz bin ve yetmiş bin daha yüz yirmi dokuz bin T L varlık toplamım yani aktif toplam yapacak. Hemen kaynak bölümüne yani pasif tarafına geçeceğim.
Burada bakın üç yüz banka kredileri otuz bin T L, üç yüz yirmi bir borç senetleri otuz beş bin T L. Hemen kısa vadeli olarak bunları yazıyorum. üç yüz banka kredileri otuz bin T L, üç yüz yirmi bir borç senetleri otuz beş bin T L. Kısa vadeli arkadaşlar kaynaklarım burada altmış beş bin T L. Uzun vadeli yabancı kaynaklarım sadece satıcılar var. yirmi sekiz bin T L. dört yüz yirmi satıcılar yirmi sekiz bin T L. Uzun vadeli yabancı kaynaklarım o zaman yirmi sekiz bin T L. Ve sermaye zaten e, birinci aşamada bulmuştum. otuz altı bin T L'ydi. Zaten burada bulmasaydık da orada da söylemiştim. Burada da otuz altı bin T L olarak belli olacaktı. Neden arkadaşlar? Çünkü bilançonun temel denklemine göre aktif toplamım yüz yirmi dokuz bin T L ise pasif toplamda yüz yirmi dokuz bin T L olmak zorunda. Bilançonun temel denkliği. Her zaman varlıklarla kaynaklar eşit olacak. Zaten bu tarafı da altmış beş bin, yirmi sekiz bin ve otuz altı bin T L'yi toplarsak yüz yirmi dokuz bin T L yapıyor arkadaşlar. Her zaman aktif toplamla pasif toplam yani varlıklarla kaynaklar eşit olacak. Ve açılış bilançosunu bu şekilde düzenliyorum arkadaşlar. Bir önceki e, çözüm aşama, aşamasında bu bilgileri hesaplara dökmüştüm. O hesaplar ile de burada bilançoyu düzenledim. Açılış bilançosundaki kullanacağım hesaplar, açılıştaki kullanacağım hesaplar bunlar. Ve bunları ben varlıkları ayrı bir şekilde, kaynakları ayrı bir şekilde bilançoya yerleştirdim. Ve açılış bilançosunu böylece hazırlamış oldum.